Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Minecraft'ta dünyanın en tatlı parkuruyla beraberiz. Önceki video aşağıda Yusuf Bey.
Efendim.
Hemen bu videoyu kaç like izliyoruz?
Bu video beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarz video daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi parkura geçelim. Hüseyin orada bir buton var, ona bas.
Bastım.
Tamam, başladık.
Aha.
Hayret. Cidden basit bir şekilde başladık. Şimdi
E yani böyle olması lazım zaten normalde.
sonra bana diyor abi sen beceremedin. Oğlum onun becerememekle bir alakası yok. O adamın yaptığı kazık.
Bu ne oğlum?
Hop. Aa lan dur. Tamam. Buradan bak. Buradan. Çok ucundan atlamam lazım. Aa oğlum bir salaz ya. Aa, oğlum. Sen yeni bölüme nasıl geçtin? Ha yok.
Oğlum ben şimdi burada mıyım? Ha doğru.
Buradan oraya atlamamız lazım. Mantıklı hareket.
Aynen. <laughs> Aynen.
Hani mantıklı hareket harbiden. Ben diyorum lan niye geçemiyorum karşıda. Adam bir şey yapmış. Kumarbazlık. Aha Hüsemir. Hop. Gel. Bu çok ince bir mekaniktir bu arada. Haberin olsun.
Yani adam zaten onu yap diye koymuş oraya kardeşim.
Buradan çıkabilir miyiz? Beni
Aa! Nasıl öldün lan sen?
en yakındakini öldürüyor.
Ha.
Hop tamam. Çok güzel. Ya işte böyle yapacaksınız parkuru ya.
Vallahi yavaş yavaş ya.
Yavaş yavaş arttır. Geçen sefer deli oldum ben çünkü.
O direkt.
Hop öldüm. Aa, lan ben burada başladım.
Nerede başlaman gerekiyordu ki?
Senin yanında burada başlamam lazım da aşağıda başlattı beni. Bakayım. Tamam. Düzgün yerde başlattı. Ha tamam. Bir an gerildim. Ee, tamam. Hop. Sen neredesin? Yusuf Emir geçmiş ve hiç konuşmuyor da.
Aa! Lan. Oğlum aşağıda ölüyorum hep.
Heh, anladın mı şimdi?
Lan hep, hep sudayım.
Bekle bekle. Gel.
Ha.
Tekrar bas şuna. Aha. Ya.
Dur dur dur. Allah.
Oğlum. Sana T P olma.
Onun mantığını anladım bu arada. Bak buradan buraya şuradan. Heh tamam şimdi.
Şöyle. Buradan şöyle.
Ama yapma onu ya.
Ya oğlum. Niye böyle oluyor? Heh tamam. Hop hayır ya.
Aa, ama kafayı yerim ben.
Oğlum çok sinir bozucu. Tamam tamam çok güzel. Şimdi bak canlar.
Ya çite çarptım.
Şuradan buraya. Buradan buraya. Buradan. Aa! Çit, çit ne kadar itiyor öyle seni.
Ne oldu? İşte aa! Evet.
Oğlum onun o kadar itmemesi lazım. Ha tamam.
Oğlum artık bir yerde doğuyorum. Ya ama ama bak çok sinirim bozuldu şu an.
Ben sana T P olacağım ya.
Ben burayı niye atlayamıyorum?
Hadi dene.
Eyvallah.
Başka çaremiz yok yani. Aa.
Hüseyin seni kaydediyor.
Ne oluyor oğlum?
Bir dakika, sen T P olmam lazım. Bastın. Aa bak ben dedi şimdi. Seni kaydetsin. Bu ne oğlum? Eh. Gene beni kaydetti. Şimdi seni kaydetti.
Aa.
Hop.
Ya suda ya.
Klasik tekrar gir oturuşuna. Tamam.
Ha.
Tamam. Tamam. Bak ballar çok sıkıntı. Tamam. Hop çok güzel. Şimdi buradan atladık. Buradan buraya atladım. Buradan buraya. Oo çok güzel. Yaptım.
<laughs> Ya yine buraya doğuyor.
<laughs> Gel gel bas şuna. <laughs> Bas şuna.
Oğlum niye vuruyorsun? Aa!
Aa yanlış yer. Orada değilmiş. Bura.
Aynen ora.
Tamam.
Ya bu ne?
Hop. Hop. Tamam çok güzel. Çok güzel. Hop. Bak burada bir kandırmaca var. Yusuf Emre enayi yer onu. Hadi. Hadi. Tamam. Gel gel. Bana te ben seni T P edeyim yanıma gel. Bas şuna. Tamam beni de kaydetti. Hop. Enayi. Hop şuradan. Aa bu bayağı basitmiş.
Biraz enayi falan ayıp ya.
Tamam. Sen nerede? Burada dondur. Hop. Tekrar bas şuna. Uzaklaşayım ben.
Yunus Bey diyor ya. Ha.
Oğlum. Tamam. Buradan şuraya. Buradan. Tamam buraya. Sıkıntılı işler bunlar. Tamam. Ben bir, bu bölümü aynı yere mi geldim lan? Lan.
Ya burayı nasıl atladın?
Lan sağda bak şuradaki bal var bak.
Ha.
Ben buraya biz buraya gelmedik mi? Bu arada canlar bir gündüz yapayım ben izninizle.
Hayır.
Çok karanlık olacak yoksa ortam. Al işte ya. Ne, ora değil. Bura. Tamam. Buradan buraya. Heh. Hayır ya.
Aa!
Orada oraya atlanır bence ya. Beceremiyorum ben sadece. Heh, tamam. Hop. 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 Güzel. Ya. Ben T P olurum. Tamamdır.
Oğlum orayı nasıl atlayacağım? Tamam. Ya ya.
Abi bu kadar işte.
Ya sudayım suda.
Dur dur. Gel alayım seni yanıma. Gel. Bak beni kaydetti. Seni kaydetmedi. Heh. Düş de gör ne oluyor. Aa.
E buradayım. Ne oldu aslanım?
İlginç.
Oğlum ben orada nasıl atlayamıyorum ya tam olarak?
Hop tamam.
Oğlum benim ben atlayamıyorum ha oraya.
Orayı geçtim.
Yalan.
Gel gel Hüseyin, Hüseyin. Öl bir.
Sen orayı nasıl atlıyorsun?
Şuraya atlayacaksın. Ha, oraya değil.
Ya beni niye itiyorsun?
Şuraya. Karşıya atla. Az da uğraşsak yaparız. O kadar değil. <laughs> O kadar değil. Hadi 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 hadi.
Hadi atla. Tamamdır.
Easy.
Uzmanlık görevimiz.
Buradayım. Ya şu var ya beni inanılmaz şey yapıyor ya.
Şuradan can oğlum. Şuna basmıyorsun sen bak. Bir bak.
Ya basıyorum, basıyorum ama sen oraya tekrar bastığında bak gördün mü beni kaydetti. Beni orada kaydediyor çünkü.
Beni de bul. Hop. Seni bu arada aşağıda kaydetti, haberin olsun. <laughs> Dikkatli sür.
Araç mı bu, dikkatli sür diyor.
Hadi. Aa, shift'le bunu yapabiliyormuşum. Çok güzel.
Allah için beni T P ile bak kafayı yiyeceğim, yumruk falan atacağım bir yere artık ya.
Gel şuraya be. Ağlama.
Ya ne ağlam oğlum, yine aşağıda doğuyorum ya.
Bak beni kaydettin. Kendin bas. Tekrar beni kaydet. Tekrar beni kaydet.
Ya yeter be.
Hop gel gel. Gel. <laughs>
Ya nerede doğdum, kafayı yiyeceğim.
Bas bas hadi. Heh, tamam seni kaydetti. Seni yine kaydetti. Ama havada. Oha!
Aynen öyle.
Bu adaletli değil ama.
Aşağısı lav hocam, bal değil bu arada. Ko- kolpa o, o lav.
Hop tamam, bu basit. Buradan buraya. Bu ne lan? Oo. Hüseyin sanki ölüyormuş sesi geliyor ama.
Bu ne oğlum, slime miymiş bu?
<laughs> Slime'mış. Ben bu arada bitirdim o kısmı. Gel T P'liyim yanıma. Hop.
Yani kafayı yiyeceğim ya gerçekten.
Şimdi. Hop. Hadi hadi. Hadi. Tamam çok güzel. Vallahi çok güzel. Tamam. Burayı da yaptık. Hop. Tamam. Ben bu arada bir hızlı yapmaya başladım. Yaşıyor mu lan?
Ben yavaş yapıyorum ya tam olarak.
Sen her zaman yavaş.
Ne alaka? Oo.
Sen büyük bir... Sen defolu bir ürünsün Hüseyin.
Hadi lan oradan.
Ne yazık ki. Hayır. Hayır.
Yalnız bak şu benim...
Nerede başladım lan? Neredeyim oğlum ben? Oğlum ben neredeyim?
<laughs> Nerede?
Oğlum ben burayı bilmiyorum lan.
Ya ben de bir gele...
Tamam. Lan oğlum. Neredeyim? E ben buradaydım işte az önce. Atlanmıyor mu oraya?
Hayır atlanmıyormuş. Dolandırıldım iki saniye önce.
Tamam. Güzel. Dolandırın her zaman gibi. Aha bak buralar. Buralar sıkıntılı yerler usta. Şöyle. Şöyle.
Gerildim. Şu an çok gerildim. Gerçekten çok sinirim bozdu bu ya.
Tamamdır. Gel bana T P edeyim seni.
Lan yapıyordum.
Buraya. Yapsaydın bana ne? Yarım saat yapamıyorsun. Ama ooo bura biraz sıkıntılı yalnız ha. Hayır.
Bence de.
Neredeyim oğlum ben?
Dolandırıldım ya. Bal, bal varmış aralarında.
Neredeyim oğlum?
Lan farklı parkura geçtim. Aa! Dur, T P olmam lazım sana.
Ha, da buradaydım zaten.
Ben başka yerde başladım.
Ha.
Buraya mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nedense yanlış yapıyoruz gibi geliyor bana ama.
Ya bitirdim, adam diyor ki yanlış yapıyoruz gibi geliyor diyor. Aynen kardeşim.
Buradan buraya, buraya, buradan buraya. Salak.
Oha!
İşte diyorum ya. Hayır! Neredeyim oğlum ben?
Bitiriyor, bitirdi kardeşim parkuru. <laughs> Hangi, nereye istersen oradayız. Aa, mavi yere gidiyorum. Aa!
Oğlum biz neredeyiz?
Bilmiyorum ve bu, bu ne oğlum?
Oha. Evet, map'i çok güzel bulduk. <laughs> Canlar, biz bu parkur videosunu bitirelim. Güzel de gidiyorduk. Bozulmasa da bitirecektik zaten bu arada. Map'le alakalı değil, haberin olsun. Bir daha video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.